Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Alihan'la şöyle arabamızı açtık. Hoparlör tamir ediyorduk. O sırada Murat abi kapımızı getirttirmiş. Bunları Kayseri'den aldık arkadaşlar bu kapıları. Biri üstün kapısı, biri de aşağının kapısı. Bunlar aslında açsak bu kez de şey olur, cızılır kaldırıp indirirken. Hiç değmeyelim.
Öyle dursun.
Bunların resmini biraz sonra arkadaşlar şeyde koyayım. Videomuzun içeriğinde. Ali ne yap biliyor musun? Yonca ipi getir şu ahırımızdan. Duvardan bağlayıverelim düşmesin. Bunlar arkadaşlar böyle dik koyduk şişmesin diye. Buraya. Evin şapı atıldıktan sonra nasıl olursa şey yapacağız. Taktıracağız Murat abiye bunları. Şimdilik dursun dedi. Arkadaşlar burası çok karışık oldu. Şöyle gördüğünüz gibi arıza yapan hoparlörümüzü söküyoruz şöyle. Tamirat, tadilat yapıyoruz. Bakalım bakalım nasıl yapacağız, nasıl olacak. Uğraştırıyor ama işte bunları da yapmak lazım. Bunlar olmadı ses bozuk çıkıyor. Yaza hazırlıyoruz kendimizi. Evet değerli dostlar, akşam oldu Allah'ın düşeceğim Ömer Baba.
Aman ben camdan görünüyorum. Nasıl like yapıyorum size.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba can dostlar.
Arkadaşlar ben bu kapıyı bu videonun içine koyacağım.
Gel gel hadi.
Göreceksiniz şeyleri. Güzel kapılar getirdik. Nasıl olsa takacak Murat abimiz.
Hadi. Baban ne çekiyor annen annen. Annen de kadar ya görüyor ne?
Kapılarına mı takacak?
Haya.
Ama çayımı su var su.
Şap atıldıktan sonra takalım dedi ya.
Sobada ya.
Sıcak mı? İyi.
Hı, ateş gibi aynı.
Ha, iyi.
Şapı da havalar açılınca attırırız kalan.
Şapının şeyi bunu orayı azan oldu.
Şeymiş baba, şapının uğraşırken zedeleyebiliyorlarmış, sıçrayabiliyormuş, bir şey oluyormuş dedilerdi bize ama.
Öyle pek şey mi orada bilmiyorum. Murat abi
Bilmiyorum
He ya
öyle yapalım dediydi.
dedilerdi. Yine de pasa gitsin kaba pasa, isterseniz öyle yapalım yani.
şapatından olmaz bu ya. He. He.
Yüksel ayaklarını çek bebeğim orada.
Kapılar takarken taktırdık. Güzel kapılar getirdik arkadaşlar. Nasıl olsa taktıracağız.
Çok merak ediyorum, ben gidip bakmadım.
Şeysi yok, ben açmadım, ben de açmadım.
Ha
Kapalı dursun.
İzleyicileri
Ha, üstü
öyle mi?
açacağım da şey ettik ya.
örtülü.
Ha, size de sürpriz olsun arkadaşlar.
Kartondan dağıl olduğu için sokarım dedim, kaldırıp indirirken cızılır, şeyler o da iyi olmaz.
<laughs>
He, iyi olmaz.
Öyle daha iyi.
Bir kenarında direğe bağlı şey ettim, yonca ipiyle bağladım ne etmesin diye şeyi.
İyi yapmışsın.
Direğe bağladım arkadaşlar. İkisini de şöyle dağılı şekilde diktim oraya. Bakarım inşallah şap
Sana getirir mi oraya?
Yok yok.
atıldıktan sonra havaların açılmasını bekliyor.
Niye? Şu karşıdan getirir mi?
İyice açıldı mı?
Ben gayrı oruca başlayacağım.
İnşallah. Hey. Ben nasıl sevineyim vallahi.
Ben bu evireceğim arkadaşlar.
İştahımız hiç sormayın.
Nasıl mutluyum.
Her gün
Vallahi
Cansu'ya seslenimiyordum.
akşam yine aynı olur o da.
Annem oruç tuttu da zayıfladım diyecek diye
vallahi diyorum var ya, böyle rahatım bana.
Yok canım.
seslenmiyordum. Hepsi tutuyorlar.
Anne sen nasıl vallahi kendine göre anlıyorum ya. <laughs> Ben zaten
Arkadaşlar böyle var ya,
Hey bakalım.
niyetliydim arkadaşlar bu yıl.
böyle sanki daralı gibi oluyordum. Bak bugün bak çok iyiydim böyle.
Vallahi ben 3 gündür iyiyim bak. Ben de iyiyim.
Hiç daralı gibi olmadım.
Gördün mü?
Vallahi sabah alamıyorduk.
Anne.
Vallahi bak.
Allah'ın izniyle bu 3 aylar tutacağım.
Pazartesi günü inşallah arkadaşlar hepimiz aile başlayacak.
İnşallah.
Uçuşa geçmeye hazırız.
Vallahi herhalde
<laughs>
Bir elmasını tutamayız.
uçacak.
Hepimiz tutuyor yavrularım. İlkay'ım, Derman'ım, Cansum, Hasan'ım, Yüksel'im, Leyla.
Ablam rahatsız mı daha?
Hani yüzüme baka baka karar diyor ya.
Ailecek uçacak herhalde arkadaşlar. Allah'ım kabul etsin inşallah.
Vallahi Allah'ıma şükürler olsun. Bak atlattık.
Allah'ım bugünlere eriştirsin
Hiç tutmadık ömrümüzde bir
Bir
inşallah bize.
tutalım bakalım.
Cansu'yla ikimiz üç tuttuk. Yüksel bir tuttu.
Yarın yiyecek, bir güne başlayacak.
Evet.
Yarın da şepe yapıyor ya o yüzden ocağın başında iyi olmaz diye.
Yarın şepe yiyecek, tümüllerin orada çay içecek.
Ha. Ben de pazartesi günü başlayacağım nasip olursa arkadaşlar.
Nasıl çaycı Leyla'ymışsın.
Arkadaşlar size bir Mihriban çalım da dinleyin. Ondan sonra sohbetimize devam edelim.
O yasak değil miydi? Ha, İncir ağacı mı yasaktı?
Aynen İncil abi.
Ne?
Emi diyor.
Yüksel'in bir yolu kızdırdı ayağımı. Gıdıkladım diyor gibi. Kış kış kış.
Bana su kat. Alttakinden kat.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışsın, çözülmüyor mihriban.
Biraz da şu alttakinden kat.
Sevdiğim,
Ne olmuş ya böyle? Besmele çek
ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü.
Şöyle kulu kat.
Görmeyince çözülmüyor mihriban.
İçerim. Ben korkmazdım.
Çay gibi.
Sevgilim
Yazık yazık yazık.
Hayır.
mihriban.
Ömer.
Gıdıklıyorum öyle öyle bak.
Cici.
Abi ya abi.
Dur ben su doldurayım.
Kıllı kodum, kıllı kodum benim, kıllı kodum. Bari diyor bari.
O zaman şarkıya saygı duymuyorsunuz da.
Ha dur bak.
Yar deyince kalem elden uçuyor.
Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor.
Baba.
Lambada.
Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor.
Baba.
Aşk kağıda yazılmıyor mihriban.
Baba. Baba.
Sevdiğim mihriban.
Baba. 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 Ne oldu? Ha? Baba. Baba.
Vurma, vurma. Vurma oğlum. Yazık.
Bir tane
Tabiplerde ilaç yoktur yarama,
Çay, çay, çay.
aşk deyince ötesini arama.
Deyince ötesini arama, arama.
Her mesleğin bir bitimi var ama.
Ama şimdi annene git.
Var ama.
Anneye bak bakalım.
Aşk kağıda yazılmıyor mihriban.
Yeme.
Sevdiğim mihriban.
Bu güzel parçamız da sizler için armağan olsun arkadaşlar. Öbür sazlarımız tamiratta. Şöyle bir güzel sazımız var. Oyma bu da. Bundan sizlere şarkı ama inşallah bu hafta daha bir güzel saz olacak. Eğer Nevşehir'deki yapıldıysa, iyi olduysa ondan artık videolarımıza yer vereceğiz. Güzel olduysa eğer.
Bunun değeri başka arkadaşlar. Bu Hasan askerdeyken bana İzmir'den bunu hediye ettilerdi. Hasan'a de ben getirdim. Bana verdilerdi.
Evet.
Çok değerli bir arkadaşlardı.
Evet.
Sizlerden iyi olmasınlar.
Sağ olsunlar. Ben de onların hatırası olarak bu sazımı saklıyorum arkadaşlar.
Çamur üstü. İşte.
Bunun manevi değeri fazla yani. Ondan dolayı. Ama öbür sazım akustik olacak. Sadece böyle videolarda çalmak için, piknikte, sağda solda böyle videolarımıza yer vermek için olacak. Onda Gülpınar 68 bacımız <clears throat> hediye etmişti sağ olsun. Olduysa ondan yapacağız arkadaşlar. Sapını yaptırdım, tesviye yaptırıyorum şu anda. Sesi düzeldiyse eğer kapağı bayağı kalın yapmışlarmış şu bağlamanın. Ondan şey yapacağız. Olmadıysa Ankara'dan güzel bir saz alacağız inşallah bu hafta babacanla.
İnşallah.
Arkadaşlar bu iş farklı bir iş. Bu hani işimizi severek yaptığımız için her sene yenilik katıyor. Böyle malzemelerde olsun, hoparlörde, sazımızda. Hani hep eskiden hani bunu
Her şeyin dolu.
Her şey sana dolu da.
bilen kişiler de zaten gördüğünde şey olarak biliyorlar, bunu fark ediyorlar.
Senin de olacak aşkım.
Daha kaybolmadı.
Kalitenin mesela nasıl şu anda telefon olarak nasıl telefonun, iPhone'un en iyi çıkan nasıl belli oluyor herkes hani şey olarak şudur.
Şu da benim.
Bu bizim şeyde de malzemeler de öyle.
İçeriye baksan
Hoparlörlerimiz olsun, cihazlarımız hepsi son sistem oldu yani. İnsanlar da bunu fark ediyor.
sen çitle.
Ona göre tercih ediyorlar.
Gel oğlum.
Evet. Ömer.
Anne.
Annem. Onda kalemlerimi Filiz ablam gönderdiği kalemi daha yeni buldum bugün.
Kalemi.
Şimdi altına koymuşum. Hiç hep kalem dolu. Biz size diyordum boya kalemimiz yok diye.
Çek yatağın altında mıymış?
Sizin yatağın altından çıktı. Bugün topladım ya.
Hayır işte yat aşkım.
Ah.
He.
Ah.
Düşersiniz oğlum.
Ben şu boş şeyleri aletle mi koysam diyor.
Babaannem olmaz.
Olur.
Vallahi düşeceksiniz. Yine sen düşün ha.
Alacak sensin işte. Kaçamam.
Çok içtim can suyunu.
Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girebilsen bu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Girebilsen bu sinemde neler var.
Öbür tasları yanında.
Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır.
Yok lan. Yastığın altında.
Ha, şunun altında diyor.
Ben de patlamış mı patladı?
Evet.
Babamla soymuşlar.
Sabahın seheri günden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri.
Oynasın işte.
Ziyaret almışsın kurban istersin.
Eli kısılacak.
Kurban bulamadım candan ileri, ileri,
Ya. Al onu oyna.
İşte beraber oynayın oğlum.
candan ileri.
Ve.
Ziyaret almışsın kurban istersin. Kurban bulamadım candan ileri, ileri, candan ileri.
Abo. Çayımızı dökersiniz. Orada şeyini unutmuşsun, can sonra bir silsen.
İki büyük
O ne?
nimetim var.
Ağzına bana olsun Hasan.
Biri anam, biri yarim.
Ne anam benim ne?
İkisine de hürmetim var.
Ben masadayım. Anne.
Anne.
Bak.
Biri
Dal.
Neresi oldu belli olmuyor.
anam, biri
Yılbaşı dalı.
Can.
yarim.
Anne.
Doğru.
İkisine de hürmetim var.
Oranın tabağı nerede Cansu.
Biri anam,
Altına dökülmüş bayağı.
Ha, en altında.
biri yarim.
Oraya koyun dediydim temizlerken.
Go. Üstünü bilmiyorum.
Hemen düşürsünüz Ömer gitti.
Yüksel bu tarafa gelin oğlum. Yüksel. Hangi düşeceksiniz ya düşüreceksiniz? Şöyle çıkın oradan.
Ana deyip de geçilmez. O yar anadan seçilmez. İkisine de kıymat biçilmez. Biri anam, biri yarim. İkisine de kıymat biçilmez.
Al.
Biri anam, biri
Hayır.
Mama.
yarim.
Şarj az kalmış ya.
Mama.
Hayır, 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 hayır.
Mama.
Hayır.
Mama.
Lamba kapanmaz ki. Ömer, şu arabasını gördün mü? Bak, bak, bak. Bu var ya bak. Bunun amatörü vardı, bozulmuş.
Birisi yar etti beni, birisi var etti beni.
Böyle.
İkisinin de birdir seni.
Ne?
Biri anam, biri yarim. İkisinin de birdir teni.
Arkadaşlar babacan biri anam biri yarim, anam anam garip anam ben derdimi kime yanam diyeceği vakit türküsü orada kapanmış, şarjımız bitmiş.
Telefonum şarj bitmiş.
Şarjı finish olmuş adamın.
Bakmadan şey yap dedik. Ne?
Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar.
Yüksel'in çay var aslanım.
Bugünlük de böyle olsun bu videomuz arkadaşlar. Çaya biz devam şöyle.
Bizlerden sizlere selam olsun.
Aşağı düşeceydin ha.
Düşen nerede oğlum? İndir aşağı.
Allah'a emanet olun.
Yastığı indir Ömer,
Hoşça
Herkese hayırlı
yastığı.
kalın.
akşamlar.
Sağlıkla kalın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hadi hayırlı akşamlar olsun seyircilerim.
Ne attım ettim.
Görüşmek dileğiyle inşallah.
Hoşça kalın canlar.